Dostum selam, kanalıma hoş geldin. Bugünkü bölümde F L Studio'nun menüleri ve fonksiyonlar hakkında bilgi vereceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle metronomdan başlayalım. Metronomun sesi nasıl değiştirilir ve ses seviyesi nasıl değiştirilir? Bunlara bir bakalım kısaca. Options seçeneğinin altında Audio Settings'e tıklıyoruz. Audio Settings'ten de e, metronomun hangi kanalda çalacağını gösteriyoruz. Burada ben herhangi bir kanal ataması yapmıyorum normalde. Bir de vuruyor ama size örnek olarak göstereyim. Birinci kanala aldığımızda metronomu başlatıyorum. Ben metronomu mikserin hangi kanalına atmak istersem o kanalda vuruyor. Metronomun sesi nasıl değiştirilir bir de ona bakalım. Metronom simgemizin üzerine gelip sağ tuş tıkladığımızda hi-hat, tick, beep, cowbell olarak seçenekler var. Burada istediğimizi seçebiliyoruz. Ee, ama benim için olduğu günden beri kullanma alışıklığı tick. En doğal tick geliyor bana. İkinci fonksiyonumuz olan kayıt için giriş bekleme seçeneğine bakalım. Hemen uygulamalı olarak gösterelim bunu. Açıyorum bu özelliği. Record tuşuna basıyorum. Everything diyorum. Play'e basıyorum. Bakın ne kadar beklersem bekleyeyim ben midi klavyeden bir sinyal göndermediğim sürece kayda başlamayacak. Ta ki ben midi klavyenin herhangi bir e, notasına bastığım zaman gördüğünüz gibi bakın kayıt başladı şu anda. Dediğimde veriyor. Üçüncü fonksiyonumuza geçelim. üç, iki, bir diyor. Yani üç bar sayıyor. Dördüncü bar zaten başlangıç barı olarak veriyor bize. Örnek gösterelim hemen. Gördüğünüz gibi üç vuruş sonrasında başlayacağım demek anlamına geliyor. üç vuruşu yaptıktan sonra siz melodiyi yazmaya başlayabilirsiniz. Bu sayede herhangi bir şekilde ritim kaçırmazsınız. Hatta metronomumuzun sesini biraz kısalım. Biraz önce gösterdiğim gibi birinci kanala attım. Bakın. Şimdi ben çalmaya başlayabilirim. Ben çaldıkça gördüğünüz gibi kaydedecek. Dördüncü seçeneğimiz Blend Record. Blend Record nasıl çalışır? Şimdi ona bakalım. F L Keys atalım. F L Keys'den öncelikle şuraya bir pattern oluşturup play'e basalım. Tamam. Ben bunun üzerine kayıt yaptığımda bakın.
Bakın eskileri sildi. Aynı sütunda olan eski notalarımı silip yerine yeni yaptıklarımı yazdı. Ama ben burada Blend Record seçeneğini açtığım zaman hemen bunları temizleyip sıfırdan başlayalım istiyorum. Bakın bunu yazdık. Şimdi üzerine gördünüz mü? Eski, eski kaydım da duruyor olduğu gibi. Ne yaparsam üzerine eklemeye devam ediyor. Bu. Blend Record bu. Şimdi geçelim beşinci fonksiyonumuz olan Loop Recording'e. Loop Recording nedir? Döngü kaydı. Döngü kaydı nedir? Benim playlistimde oluşturduğum bir seçim alanı var. Bu seçim alanında sürekli ben bunun dönmesini sağlıyorum kayıt esnasında. Ancak ben sadece loop recording'i, döngü kaydını açarsam şimdi göstereceğim örnekteki gibi eskisini silip üzerine yenisini yazmaya başlayacak. Bu doğru değil. Bu yöntem kesinlikle doğru değil, göstereceğim. Bakın şimdi. Burada eskileri silip yerine yenilerini yazdı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yapmamak için biraz önce gösterdiğim Blend Recording'i seçmemiz gerekiyor. Blend Recording'i seçtikten sonra sürekli bir döngü halinde üzerine yaza yaza, eskilerini silmeden üzerine yaza yaza devam edebiliyoruz. Hemen göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunu döngü halinde sürekli olarak çevirebiliyorsunuz. Şimdi bunu silelim ve altıncı fonksiyonumuza geçelim. Altıncı fonksiyonumuz çok basit. Bilgisayarın klavyesini MIDI klavye olarak kullanmanın butonu. Biz buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi bilgisayarımızın klavyesiyle MIDI klavye olmaksızın müzik yapabiliyoruz anlamına geliyor bu.
Ben bunu kapattığımda ise herhangi bir işlev olmuyor. Gelelim yedinci fonksiyonumuza. yedinci fonksiyonumuz scroll takibi. Ya bunu en basit şurada gösterebilirim. Hemen channel rack'imizi uzatalım. Bunu verelim. Bu şekilde. Sampler'ımıza bir şey yazalım. Hani ses olmasın diye söylüyorum bunu. Scroll takip edecek fonksiyonum açık. Play'e basıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Scroll'u takip ediyorum artık. Bunu kapattığımda ise gördüğünüz gibi açıyorum. Sekizinci fonksiyonumuz adım kayıt fonksiyonu. Bu da ne demek oluyor? Her bastığınız notayı adım adım kaydedecek anlamına gelir. E, hemen birlikte bakalım. Ve bunu sadece pattern modunda yapabiliyorsunuz. Yani burada etkileşime girmeyecek. Onu söyleyeyim öncelikle. Piyano roll açarak göstereyim. Daha doğru olacak. Herhangi bir şekilde kayıt düğmesine basmanıza gerek yok. Gördünüz mü? Yani isterseniz burada akor da basabilirsiniz. Onu da kaydediyor. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlemi alıyorsunuz. Dokuzuncu fonksiyonumuza geçelim. F L Keys'de piyano rolü açıyorum. Bir nota grubu oluşturuyorum. Aktif ediyorum seçeneğimi. İstediğim nota grubunu seçip Shift G kombinasyonum bu. Shift G'ye bastığım anda artık bu notalar grup. Grup şeklinde çalışıyor. Tamam mı? Bunu deaktif ettiğimde artık gruptan çıkmış oluyorlar. Ben bunu dilersem ayrı gruplar şeklinde de yapabilirim. Buraya gelip bunu aktif ediyorum. Shift G'ye bastığımda bunlar artık grup şeklinde hareket edecekler. İstediğim notaları seçerek bunu gruplayabiliyorum. Artık kapatabilirim ve burayı silebilirim. Şimdi geçelim onuncu fonksiyonumuza, Multilink to Controller olarak geçiyor. Nasıl kullanılacağını göstereyim. Açıyoruz. Giriş bekliyor. Girişi veriyoruz. Create Automation Clip diyoruz. Burada istediğimiz ayarı yapıyoruz. Hiç fark etmez. İkinci ayar için yine tıklıyorum. Bu sefer farklı bir knob'u seçiyorum. Bunu da kaydetti. Hemen Link to Controllers diyorum. Burada önemli olan bir madde var. Seçtim. Remove Conflicts açık gelecek. Bunu kapatıyorsun. Bunu kapatıp tıklıyorsun. Bak şimdi.
Gördüğün gibi dikeyde bastı, aşağı doğru hareket etti. Bu kadar basit. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanetsin. Takipte kal dostum. Kendine çok iyi bak.